İnsan böyle mi uyandırılır lan? Sığır mı gidiyorsun lan sen çan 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 ayı?
Aa Sacit Bey ama üstüme gelmeyin. Birkaç defa ben böyle sarstım ama bir türlü uyanmadınız. Bünyenizde hala alkol var sanırsam.
Ben senin...
Ya dur Sacit Allah aşkına sabah sabah ya.
Haklısın kardeşim. Bu herifi dövdükçe eline yapışıyor. Sülük gibi.
Ne? Biliyorum kardeşim neyse. Boş ver, boş ver takma.
Ulan sen niye bana böyle samimiyet yapıyorsun lan lavuk? He? Kuzenimi aldatırken iyiydi değil mi? Bir de sabaha kadar adam boğazlıyorlarmış gibi horladın zaten. Ben şimdi seni boğazlayayım mı?
Ya yapmayın ya! Etmeyin ama! Çağırın! Çağırın! Yetti mi? Bütün gece bağırdar ettiniz ortalığı. Kimse benim his dünyamda neler oluyor diye sormuyor ama.
Vay canım, senin his dünyanda mı var ya?
Lütfen üstüme gelmeyin Sacit Bey. Ay bu elimde kaldı. Şuraya koyayım. Size anlatamayacağım şeyler var. Çok trajik.
Ne oldu? Yine renklilerle beyazları aynı anda mı makineye attın?
Gelin bakalım. Burhan Altıntop'un dramına gülün. Ben dertlerimi hep içime gömeceğim. Yüzüm gülecek ama kalbim hep ağlayacak. Çünkü ortam neşesiyim ben maalesef. Hayatınızın gülüşüyüm ben. Ben dertlenemem, ben üzülemem, ben kaygılanamam. Çünkü ağlayan bir palyaçoyum ben.
Anladım. Burhan kahvaltıda ne var?
Aa, gözleme yapayım mı?
Of, yapsana Burhan.
Allah! O zaman peynirli gözleme yapıyorum ben.
Balımsın.
Vallahi hadi o zaman.
Bütün bunlar nasıl geldi başımıza? Hiç bunları hak etmeyecek bir aileydik. Vah vah vah.
Ay bu kadar kötümser olma Tahsin. Allah beterinden saklasın.
Bundan beter ne olacak Allah aşkına?
Nüfus gittikçe azalıyor.
Ya ay Sacit de Burhan'da kalmış değil mi?
Ha, dünya bana küsmüş, haddini bilmez.
E Sacit hep öyleydi.
E kocam ne?
Ay ne alakası var anne şimdi ya?
Haber yollamış. Bavulunu alacakmış.
Verme sakın. Sürünsün terbiyesiz.
Çok mu komik Makbule abla? Hı? Çok mu komik?
Ay Makbule, senin kafanda neler var bu ara?
Hiç.
Hay Burhan'dır.
Ay Burhan'sa başkası açsın.
Ay, günaydın İfot. Bugün ne kadar güzel bir gün. Size gözlüğümü getirdim.
Ay çok teşekkür ederim.
<laughs> Nasılsın Tahsin Bey amca? İyisin, iyisin. Maşallah, iyisin, iyisin, iyisin. Çok güzelsin maşallah. Bugün o kadar güzel, parım parım güneş parlıyor ya.
Tabii tabii, çok şükür. Allah beterinden saklasın.
Aslı yeğenim, bugün çok fresh gözüküyorsun maşallah. İlkbahar tadındasın. Çok güzel, çok güzel. Bugün daha yeni başladı. Mutlu olmalıyız. Hayat çok güzel çünkü. Kuşlar ötüyor, çiçekleri açıyor.
Ay siz bize dalga mı geçiyorsunuz Burhan Bey ya? 50 tane derdimiz var burada bizim. Deli mi ne be?
Şş, kızım.
Olsun yavrum, olsun. Hayat çok güzel. Benim neşem yerinde, işler tıkırında. Hayata bak. Hayat her zaman, her zaman çok güzeldir. Gözümün tarifini vereyim İfot.
Siz kaç kahve içtiniz bugün Burhan Bey?
<laughs> Ay Tahsin Bey amca buradaymışsın. <laughs> Gözlerim kapalı, sen de buradaymışsın. <laughs> Ölüyorum gülmekten yani. Mutluluğumun zirvesindeyim. Şimdi oraya bayrağımı dikiyorum.
Ben içeri gidip uzanıp gazete okuyayım İfo. Gene galiba tansiyonum yükseldi.
Buyurun Tahsin Bey amca, iyi okumalar. Yarın hep beraber, birlikte, mutlulukla kenetleneceğiz. İleriye doğru gideceğiz. <laughs>
Ay Burhan ne oldu yavrum?
Aa şey bu, manik depresif. Biz tahmin ediyorduk ama aramızda. Ay Burhan Bey.
Nereye susun ya? Of. Bak bile beni aldattı. Evet. Gözümle gördüm. Gururumdan hiç kimseye söyleyemedim. Böyle yalandan sırıtmalar, gülmeler, içim kan ağlarken polyanacılık numaraları. Buralarım kaşınıyor. Yakında boynuzlarım çıkacak benim. Ne?
Ay. Ay Burhancığım kendini bu kadar bırakma yavrucuğum.
Kimseyle konuşamadım İfot. Kimseyle. Bir Allah'ın kuluyla konuşamadım. Kendimi sıktım, sıktım, sıktım. İşte böyle oluyor. Böyle oldu işte. Ben oraya yüzük almaya gitmişim ya babiştom. Ben oraya yüzük almaya gitmişim en pahalısından. Bunları el ele görünce dağıldım. Beynimden vurulmuşa döndüm yani. Olayın dramasını anlayabiliyor musun İfot? Film karesi gibi 35'lik.
Peki Burhancığım aranızda bir şey konuşmadınız mı? Yani ne bileyim hesap filan sormadın mı?
Ben ne konuşacağım ya? Kızınıza hakim olsanız da ben ne konuşacağım? Ayıp denen bir şey var yani.
Geldin.
Geldim. Adeta kaçtım. Kimsenin haberi yok.
İstanbul bizim bugün. Aşkımızın tek şahidi Yeditepe.
Ay bir yaşıma daha girdim yani. Hani istemiyordu o çocuğu? Ha? Büyü filan mı yaptılar buna? Nasıl böyle etkilendi birdenbire?
Düşün, ben oraya yüzük almaya gitmişim. Bak, yüzük ya. Yüzük bu. Önümden el ele geçiyorlar ya. Olay ne kadar dramatik düşünebiliyor musun?
Aa. Ay Tahsin duysa yıkar vallahi ortalığı. Sacit duysa daha da kötü. Siz sözlüsünüz ayol. Ay ne yapacağız şimdi? Aman, aman gözünü seveyim kimselere söyleme vallahi rezil oluruz.
Ay cancağızım, ben nasıl söyleyebilirim boynuzlandığımı? Nasıl söyleyeceğim boynuzlandığımı? İçime içime atıyorum, saklıyorum kendime, söylemiyorum. Düşün, ben oraya yüzük almaya gitmişim.
Ay tamam anladım orasını anladım. Ay hiç beklemezdim Makbule'den böyle bir şey. Ay bir konuşsam mı nedir? Makbule!
Ay evde mi ki o?
Evdeydi de niye duymuyor anlamadım. Makbule!
Şu kocanı al başımdan. Sürekli Sacit'le didişip duruyorlar. Tom'un hançeri gibiler. Sürekli didişip duruyorlar. Al şu kocanı başımdan. Vallahi Sacit bunu ağız burnunu dağıtacak. Ben sana söyleyeyim. Başım şişti zaten. Al şu kocanı başımdan.
Ay bakalım ben onunla barışacak mıyım ne belli? Ha.
O kendinden çok emin ama bir havalarda.
Nasıl yani?
Eninde sonunda barışırız diye. Aslı gelmiş 30 küsür yaşına diye. Bu saatten sonra kimi bulacak diye.
Kimi bulacak mı diyor.
Kadınlar için çok zor diye 30'unu geçtikten sonra. Hani şey oluyor ya biraz piercing filan o anlamda konuşuyor herhalde, tam anlamadım. <laughs> Anam yine geldi ya. Ben o anda yüzük almaya gitmişim, bunlar el ele gidiyor.
Ay tamam Burhan Bey 50 kere anlattınız öf be.
Ama sürekli flashback yaşıyorum yiyorum ondandır.
Ayol Makbule kaçmış yok.
Ne?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.